Ya şu işe bak ya. Bu nedir ya? Ya marketi kuran benim. Sanki tek çalışan gibi ben çalışıyorum. Bak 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 bak. Bir de benim koyduğum yere yap. En azından benim bir namusum var yani. Namusum olmasa kim bilir neler olurdu. Hani mesela hiç müşteri ayrımcılığı yapmam. O kadar yani müşteri ayrımcılığına karşıyım ben. Evet. Yani böyle marketi kurmak çok zor. Bak müşterileri yani hiç yani dinliyorum yani yani görüşemiyorum ya. Müşteriyi bir türlü dinleyemiyorum. Neden acaba? Çok. Bu ne? F tuşu mu? Ne işe yarıyor? Ne oluyor kardeşim ya? Bak bununla kim ilgileniyor ya? Benim beynim yanıyor. Bak müşteriyle ilgilen arkasını dönüyor. Ya bakın yani. Oruç çocuk. Yani bakın böyle müşterilere böyle kötü davranıyorlar. Sonra benden maaş istiyorlar. Hiç çalışmıyorlar. En çok çalışan benim dükkanda. Yani şuraya bakın. Kardan adam. Aa. Aa, örümcek adam abi. Nasılsın, iyi misin? Kardan adam abi de aldı mı? Ne ara aldı? Şöyle bakıyorum dükkanı, geziyorum biraz da yani. Dükkanımı özlemişim. Örümcek adam abi var. Şş, bak. Müşteriyle güzel ilgilen. İnşallah beni duymuştur la. Yani diğeri duymamıştır. Çocuk duymuduysa yani babası bizi mahveder. Bugün yani şuraya bakar mısınız? Dört tane yıldız aldık. Ama hiçbir şey yaramıyor. Hala ne işe yaradığını çözemedim. Yani böyle bir market kurmamda ne iyi ettim? Şuradaki müşteriler ne yapacak? Onları da düşünün. Yani bizim müşteri insanlar yani ah! Dedeye bak la, ben bu dedeyi alırım. Gel bakalım dedem. Gel dedem, canım dedem. Nasılsın, iyi misin dedem, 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 dedem. Dedeyi de aldık ama bir iş yapar mı bilmiyorum la, bunak. Bunamış biraz gibi yani öyle geldi ama. Hadi bakalım. Ama karpuzların lafları niye boş? Yani yakında bu gidişle ben marketi kapatacağım. Biraz süpermarkete gideyim ya. Aa, arabamı bilemedim. Arabam gözükmüyor. Tamam, arabalar buradan geliyor, ışınlanıyor. Ben de hala bu olayı çözemedim. Ne la? Kardan adamla gitmiş, polis karışmış.
Bakayım yeni alınacak bir şey varsa alayım yani. Bunların hepsi bende var. Onluk bir diyor yani. Bende var bunlar. beş liraya alacağım yakında buradan. Bayağı, aa, süpermarket bas geldi, ben kaçar. My market yapmayacağım. Şuradan home yap. Arabaya girince home yapamıyorum. Bunlar da bir şeyle konuşuyor ama anlamadım. Bakın şurada süpermarket bas. Aa müşteri, aa zengin adam. Zengin mafya babası. Aa bu yaşlı bunu iş yapıyormuş. Yani ayıptır söylemesi. Yani biraz öyle diyorum. Yani ama seviyor adam. Vallahi bak. Yani yoksa benim orgum morgum yani ben onu yapanlar işte kovdum. Yani işte çalıştırmıyorum. Hatta size birkaç kovduğum kişiyi göstereyim arka kullandı diye. Bakın mesela bir dakika, bu argo kullandı. Müşteriyle hiç iyi ilgilenmedi. Pardon la, bu değildi, şuydu. Zaten tipler de çok benziyor. Bir atları farklı. Sonra şu kız da küfretmiş. Yani kız, yani en azından kızlar küfretmesin. Bu nedir yani? Nasıl bir millet olduk biz? İnanın. Aa bak raf boş. Lay's Chips bak bugün şey maçı var. Almanya ile Türkiye'nin maçı var. Yani o yüzden Lay's'i alın la. Benim de eğer olursa zamanım gideceğim zaten. Bak müşteriler mutsuz. Müşteriyle ilgilenin, mutsuz olmayacak. Abi muz reyonumuz şuralarda bir yerlerdedir işte bak. Ne diyeyim, zengin abi. Şimdi şu muz reyonuna ünlü falan verir, benim en doldurayım. Bak verdiğim hemen bin dedim. O tavuklar güzel miymiş abi? Çok kalitelidir Erpiliç. Hani Lay's bir de yani Lay's and Chips'e de çok seviliyor. Öyle ben de çözemedim. Ben de çok seviyorum. Burada aromaları çıkmış. Aromalar bayağı güzel. Ben onları daha çok seviyorum. Ama bizim markette yok. Aa, yanlış yere dolu. Ne istemiştiniz efendim? Hiç, hiç dinlemiyorum bile. Ay şimdi benim karım böyle boşanmak istiyorlar. Ben ne yapayım? Burada konuşuyor ya. Ben hani senin karın boşanmak istiyorsa. Bu müşterileri hiç anlamıyorum. Zaten sesi de bir değişik. Önce benim gibi konuştu sanki. Yani benim sesime benzer bir sesi konuştu. Sonra değiştirdi. Tabii böyle insan bu, bu da zengin yani, böyle ses değiştirme işi falan yapabiliyor. Stand-upçı falan yapıyor. Yani bu yüzden. Ha, Batman abi bu da zengin bak. Bak bu zenginle bunlara iyi davran, tamam mı? Yoksa bunlar bizi batırır. Hani hiç müşteri ayrımcılığım yoktur. Bak iyi davran. Bak Batman'e de iyi davran ya, tamam mı?
Gerçekten diyorum hiç müşteri ayrımcılık yani hiç yani ben de görünmeyen şeyler yani. Yani ayıptır söylemesi çok namusluyumdur. Ama bu gidişle marketin namusu mamusu kalmayacak. Kapatacağım. Yani aslında ben süpermarketçilere diyorum, diyorum ki bakın bir ballı hardallı gong satın diyorum. Yani çoğu kişi seviyor diyorum. Bebeler seviyor diyorum, alıyor diyorum. Beni dinlemiyorlar, koymuyorlar. Sonra biz alamıyoruz. Sonra iflas ediyoruz yani. Bu nedir be? Emlak mı oynuyoruz be? Bu nedir be? Monopoly mübarek. Burada buraya Monopoly de var yani. Cips mi? Ne cipsi ya? Sen de mi Almanya maçını seyredeceksin lan? Kız başına tövbe tövbe. Git kocan seyretsin. Belki de kocası istemiştir. Git kendisi alsın kocası. Ya şimdi benim anlamadım. Ben dünyayı niye kurtarıyorum? Örümcek adamın sesini değiştirmişler la. Böyle bir şey yeni. Örümcek adamın sesini niye değiştiriyorsunuz? Onun sesi çok güzel. Peter Parker abi. O kim lan çiftçi? O merhaba. Ben üzüm yetiştirmek istiyorum. Nerede bulabilirim? E git müşteri sor. Adam hala soru işaretli, görüyor musunuz? Abi elmalarımız yani muhteşemdir. Şöyle üzerine basıyorum kimse de görmüyor. Üzerine basıyorum kimse görmüyor ya. Hızlı olayım diye üzerine basıyorum. Göreyim. İnşallah'ın işini görüyor musun? Ama faydalı yani benim ayaklarımdan yani temizlik çıkar yani. Ben çok temiz bir insanım çünkü. Bunlar da yarım saattir koçuyor, bir iş yapmıyorlar. Ulan maaşınızı keseceğim. Al işte boş boş. Neden acaba? Hani benim müşteriler gibi, pardon yani çalışanlar gibi. Zaten yakında yemek yeme yarışmasına katılacağım. Bir iflas ettiğim güne denk gelecek. Çünkü banka borçlarım bitecek. Yani banka borçlarım o gün bitecek. Ben de katılacağım ama marketi geri açmayacağım. Ondan sonra kaptan olmaya çalışacağım. Yani gemi yapacağım ondan sonra. Öyle bir şey düşünüyorum ama olur mu bilmiyorum valla. Hani tutarsa güzel. İş olur. Fare ne istiyorsun? Sen ne yapıyorsun la? E, ya şey keşke iş almasaydım. Şimdi yorulacak. Yani sadece namusumuzu düşündüğüm için yani bu herkes ilgileniyor. Böyle bakayım. Ah! Doldur abi, hiç sevmem. Doldur. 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 Baba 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 bomboş bomboş bak. Ya, sen niye pirzola alıyorsun? Pastırma mıdır pirzola mıdır? Ben bile anlayamadım zaten. Aa, puzzle burada ablacığım. Daha yeni doldurdun şimdi alma. Aa, aldı gitti.
Yani yeri doldurunca almayın. Önceden alın sonra doldurayım ya. Bakın rapçinin babası, rapçi köpeğin yavrusunun babası. Bunların bir de kızı var. Bir tane yenge var, onun torunu. Senin anan nasıl biri la? Hiç köpek benzemiyor köpeğe. Ya bu bizim çalışan değil mi? Şuna çok bir bakayım. Bizim çalışan mı? Ne? Bak sana çok benzeyen bir müşteri var. Bak şurada, git ilgilen onunla. Bak gidiyorlar. Bak kılık değiştirmiş olmasınlar. Niye üzgünsünüz abim? Alın işte köpek maması. Küçük fare mare ne yapıyor lan bu fare? Böyle işlerle yani pek karışmak istemiyorum artık. Yani şu işi görüyor musunuz? Ama ne oldu? Artık yeter yani, böyle bir şeyler yapmak beni yoruyor. Yakında işi bırakacağım. Ekmek dolu abi, git burada, aa burada. Kutu diyor bir de kutu, sana kutu. Allah'ım yarabbim, kutu neyse acaba. Aa bir milyonum var, ben hemen markete gideyim. Bakın şimdi şu masadan alıyorum, çok kaliteli. Bir milyonluk. Evet alayım abicim. Allah razı olsun. Allah bereket versin demiyorum. Ben de bereketini gör diyemiyorum. Bakın bir gittim raflar bomboş. Al işte. Şunun rafını değiştirmeyin. Bunda müşteri var. Bunda da var. Aa bak bunda yok, boş. Kimse gelmesin. Kapat. Ama oraya Allah aşkına bir yer koymuşlar. Bakın şimdi. Git şunu bir koyayım. Gel buraya. İçine dön. Ben sana boşuna mı maaş veriyorum? Bakın şimdi hemen göstereyim size. Ondan sonra zaten işi dükkanı kapatıp gideceğim. Yani hemen yürek geleyim. Geldim. Bak şöyle bir yer icat etmişler. Arabayla nasıl yok? Düştü. Bakın işte bura. Buraya geliyorum, bunu veriyor. Abi sana para veriyor. Bak yirmi bin. yirmi bin lira olsun. Ben onu yüz bine alıyorum la. Şuna bakın. Benim aldığım burada yüz bine, beşte birine verdi. Süper market arabası geldi la. Ben nasıl yapacağım la?
Allah'ım yarabbim. Böyle iş olmaz olsun la. Yani şimdi başlayacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bugün küçük bir hikaye yaptım. Hikayenin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.